Elif'in Sihirli Sopası masalı. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur saman içinde pireler berber iken ben annemin beşini tıngır mangır sallar iken. Çok tatlı bir ev varmış. Bu evde sarı saçlı mavi gözlü bir kız yaşarmış. Bu kızın adı Elif'miş. Elif çok meraklı bir kızmış, her şeyi ellemek ve oynamak istermiş. Günlerden bir gün Elif okula gitmek için kalkmış, elbiselerini giymiş. Annesine, "Anne ben gidiyorum" dedikten sonra yola koyulmuş. Yolda zıplaya hopla gidiyormuş. Bir anda önünde ince uzun bir sopa çıkmış. Elif bu sopayı çok merak etmiş. Yere eğilerek sopayı almış. Küçük kız hayretler içinde sopaya bakıyormuş. Elif sopayı eline almış ve şaka olsun diye sopayı sallayıp "Hokus pokus önümde bir altın olsun" demiş. O anda Elif'in önünde bir altın belirmiş. Elif buna çok şaşırmış. Bu sopanın sinirli olduğunu anlamış ve sopayı çantasının içine koymuş. Okuluna doğru gitmiş. Küçük kız gün içerisinde derslerine girmiş ve sonunda okul bitmiş ve çıkış zamanı gelmiş. Elif yürümemek için sopayı alıp hokus pokus eve ışınlanayım pokus demiş. Bir anda kendini evin içinde bulmuş. Elif hemen odasına koşmuş. Elbiselerini değiştirmiş, tam odadan çıkarken bir anda önünde bir peri belirmiş. Peri, "Bu sopayı üç defa kullanma hakkın var. Ayrıca eğer üçten fazla kullanmamalısın" demiş. Elif çok şaşırmış. Ertesi sabah annesine sürpriz yapabilmek için hokus pokus ev temizlensin ve kahvaltı hazırlansın demiş. Elif hemen annesini çağırmış. Anne kız birlikte yemeklerini yemişler. Elif'in sihirli sopası masalı. Elif evden çıkmak için ayakkabılarını giymiş ama bağcıklarını bağlayamıyormuş. O yüzden sopaya hokus pokus ayakkabının bağcıkları bağlansın demiş ve bir anda sihirli sopa yok olmuş. Peri yanına gelmiş ve şöyle demeye başlamış. "Küçük kız, ben sana sadece üç defa kullanma hakkın var demiştim. O yüzden sihirli sopa artık senin değil" demiş ve Elif'le biraz konuşmuşlar. Peri sihir güçlerini kullanarak evine geri dönmüş. O anda Elif birden sert bir yere çarpmış. Gözlerini açtığında koltukta uyuyakaldığını ve yaşadıklarının bir rüya olduğunu anlamış. Ama yine de bir daha bilmediği şeyleri ellemeyeceğine kendi kendine söz vermiş.